Arkadaşlar selamlar. Bugün videomuzu evden başlattık. Bizim bir Sedat kardeşimiz var. Kelebek buldum diye getirmiş. Bize bırakmış kutunun içinde. Ama kuş ne kelebek, ne dolapçı, ne Bursa, hiçbir şeye benzemiyor açıkçası. Şöyle paçasız, Beşiktaşlı. Kursağı boş. Bir de diyor ki, demiş ki Ali abiye kelebek getirdim. Eyvah. Dur. Dur, elimden kurtuluyordu. Gofi. Sence bu ne? Bu ne kızım? Ne kuşu bu? He? Ne oldu? Bir ara kuş yiyordun, şimdi korkuyor musun? Hı? Kalıbına yazık. Kalıbına, kalıbına. Gofi. Şşt. <laughs> Kuştan korkuyor. Şşt. Sen nasıl... Lan sen eve hırsız girse evi teslim edersin ha. Gofi bana bak bana. Utanıyor mu? Utanıyor. <laughs> Gofret. Hadi dışarı gidelim. Bak bak al. Al. Ne oldu? Nereye gitti kuş? Hani kuş? Hani? Nereye gitti? Gitti. Aa, kuş gitti. Sen yüzüne bakmıyorsun diye gitti. Nereye gitti kuş? Burada. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben götüreyim yukarıya da hayvan aç. Ne acaba bu ya? Bir şeyle bir şey kırmışlar zaten. Lan Sedat. Evet arkadaşlar, yukarı çıktım. Ali Bey gelmiş. Yavrularına bakıyor. Ali Bey'e gösterelim bakalım. Yavrum besliyorsun Ali Bey. Kolay gelsin.
Hasta kuş.
Seni korkuttum biraz ama kusura bakma.
Hasta kuş besliyor.
Hasta kuş besliyorsun.
Şşt, gençler. Şu Serkan'ın torunu şu muydu lan?
Sarı kanat mı?
He.
He.
Geçen soruya torunun oldu da dedim en son Serhat'ın oradaydı. Serkan'cığım bak senin torun burada transfer oldu maşallah. Aynı senin gibi yakışıklı. Bu şeyi belli oldu mu cinsi? Dişi, erkek mi çıktı? Tam Serkan gibi ha. Şöyle doya doya bak Serkan'cığım torununa. Ey maşallah be. Aynı dedesi. Dedesi de bir ara böyle fırlamaydı.
O ne elinde?
Var mı yeni kuş? Bu işte şey Sedatların getirdiği kuş. Ne bu? Bak bakayım. Şöyle gel ışıkta bak.
Bursa.
Bursa mı bu?
Akkuyruk Bursa.
Ne bileyim ben.
Akkuyruk Bursa mı?
Yani Bursa'ya benziyor dedim ama çok da böyle gözleri mözleri Bursa gibi değil yani.
Yok yok Bursa.
İyi.
Akkuyruk.
De buraya atmasaydın iyiydi.
Niye?
Hasta masta var olur ne bileyim.
Abi yok kelebek.
Kelebek falan demişler. Getirmiş bize bırakmışlar. Ben dedim hem bir video çekmiş olurum. Yukarı çıkayım. Şansa da sen buradaydın. Evet arkadaşlar. Kümesin son durumu. Bir de Ali Bey'in kümesine bakalım. Görüyorsunuz adam işten gelmiş. Belki de yemek yemedi. Geldi kuşlara bakıyor. Hasta kuşlarına bakıyor. Yavruları besliyor. Asıl kuşçuluk böyle işte. Fedakarlık ister. Benim gibi telefon eline alıp 2 dakika video çekip sonra tüymekle olmuyor bu işler. Şşt, durumlar nasıl? Hı? İyi misiniz? Bu bangolar yumurtladı mı? Bir kere geldiği zaman bir defa yumurtladılar. O da yavru öldü şunlar, şu ikisi. Allah rahmet eylesin. Ali abimiz vardı, camcı Ali abi. Onun kuşlarıydı. Ölmeden bir iki ay önce bize vermişti kuşlarını. Allah mekanını cennet etsin. Şöyle kuşlarımız arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Belki dedim kaçak göçek buluruz. Aha şu da gidici. Şşt. Ha bu şu şeyin Kaytanoğlu'nun kuşu herhalde. Kümes dağıtan. Orada bütün kümesleri dağıtıyormuş. Burada <laughs> kendini dağıtmış. <laughs> Tövbe yarabbim ya.
Bu arka tepe miydi o Kaytanoğulların kümesini dağıtan? Bu arka tepe Arap var ya. O Kaytanoğlu'nun kümesini dağıtan mıydı? O değil mi? <laughs> Diyorum burada da kendini dağıtmış. <laughs> Salla baş.
O ezeliydi zaten.
Kafayı. He, gelince de mi öyleydi?
Öyleydi. Onun kümesinde de öyleydi.
He. Bu haliyle kümes dağıtıyor.
Yumurtayı kırmış ya.
Çakal ya. Sahibi de onu sürgün yaptı arkadaşlar. <laughs> Güzel bir kuşun yumurtasını kırdığı için sahibi onu sürgüne gönderdi. Tam da sürülecek yer zaten burası. Ali gözü gibi bakıyor.
Bakalım yumurtaları var. Tutarsa
Şey olarak güzel değil mi kuş? Yani böyle uçuş falan olarak.
olarak güzel de zaten yenilenmiş olmayabilir.
He, şeyden dolayı, hastalığından dolayı mı?
Yenilememiş olabilir. Sallabaş ya tam şey yok. Dişi yumurtlar ama
He, boş çıkar yani yumurta şey yavru olmuyor. Ali Bey karışık yem veriyor. Bezelyeli mezelyeli. Yavrulara özel değil mi o?
ara sıra atıyorum işte garibanlara.
Sevinsinler diye. Evet. Şöyle akşam akşam bize de video çıkmış oldu. Bakalım birleştiririz. Yarın paylaşırım artık. Şunu da ben el cihazlarımla yakalamıştım. Ne oldu bu? Açıldı mı, uçuyor mu? İşte yaptıysa.
Uçmuyor ya. Mardin'de mi?
He.
Yok uçmuyor.
Ne bileyim. Evet arkadaşlar, şöyle bir video oldu. Çat kapı videomuz oldu. İzleyenlere teşekkür ediyoruz. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın diyorum ama çok unutkansınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.